Evet arkadaşlar, bugün de yine Mudurnu'nun güzide değerlerinden bir yer olan Şeyh, Şeyh-ül İmran Tepesi'ne çıkacağız. Orada iki tane yatırımız var. Onlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Aynı zamanda oradan size yine her zaman olduğu gibi bir manzara görseli paylaşmaya çalışacağım. Umarım başarabiliriz. Çünkü güzergah çok e, çetin bir güzergah. E, son bir kilometrede, yani bir kilometre içinde iki yüz metre gibi bir e, rakım çıkmamız gerekecek. O da biraz zorluyor tabii haliyle. Umarım sıkıntısız çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, o çok dik rampaları geride bıraktık. Yol biraz daha sakinledi şu anda. Ama yine de ciddi rampa çıkmaya devam ediyoruz. Buranın da hani genel manzarası orman içinden her ne kadar rampa olsa da e, rampa çıkmak da bizim işimiz çünkü e, dağ bisikleti bir, bir kullananlar bilir. Mecbur çıkacaksınız yani bu rampaları. Çünkü bindiğiniz yol bisikleti değil ki yol bisikletinde dahi ciddi rampa çıkılarak aşılması gereken dağlar, tepeler mevcut. Biz de kendi halimizde buralarda işte önümüze gelen rampaları çıkarak ve sizleri manzarayla buluşturarak devam etmeye çalışıyoruz. Birkaç gündür video çekemiyorum. Çünkü ciddi bir hava muhalefeti söz konusu. Yani Türkiye'nin genelinde böyle şu anda. Biz de bundan ilçe olarak nasiplenmiş durumdayız. Umarım tabiata iyi gelir. Gerek mahsullere, gerek ağaçlara, gerek ormana, her yere iyi gelmesini ben temenni ederim gerçekten. Yani çok önemli değil, birkaç gün hani bisiklete binemedik veya size video çekemedim. Yeter ki tabiata yarayan bir <clears throat> durum söz konusu olsun.
Mudurnu zaten genel itibariyle arkadaşlar vadinin içerisinde yer alıyor. Bundan dolayı da ya bisikletle herhangi bir yere gitmek istediğinizde e, <clears throat> yol güzergahında mutlaka ama mutlaka en e, makul bin iki yüz rakımı almanız gerekiyor. E, veyahut hani daha da ekstrem bir yerden gideyim derseniz gerek Ankara tarafı gerek e, Bolu tarafı. Bolu tarafında Abant bin dört yüz rakımdan geçmeniz gerekiyor. <clears throat> Ankara tarafında e, normal asfalttan giderseniz e, bir karayolu üzerinden bin iki yüz on rakımdan geçmeniz gerekiyor. Diğer e, Karayokuş dediğimiz kısımdan gitmek isterseniz de bin dört yüz rakımı görmeniz gerekiyor. Geçen gün size paylaştığım, ilk videomda paylaştığım manzara mesela. Orası işte bin dört yüz rakım. Ya oralardan geçmeniz gerekiyor. Mudurnu o yüzden hani e, bisiklet için gerçekten çetin bir güzergaha sahip. Çünkü sürekli rampa çıkacaksınız. Bunun da başka bir kurtuluşu yok. Ben yukarıda sizi umarım yine gerçekten keyifle izleyebileceğiniz size öyle bir video sunabilirim. Tekrar görüşeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, size bahsettiğim <clears throat> Mudurnu'muzun önemli değerlerinden biri olan Şeyh-ül İmran Tepesi'ne ulaştık. Ben önce buradan size bir manzara sunumu yapmak istiyorum. Daha sonrasında da buranın neden önemli olduğunu sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Eğer dilimiz sürçerse de affola. Ben şimdi sizleri manzaranın tadıyla baş başa bırakıyorum.
Evet değerli arkadaşlar, az önce size bahsettiğim Şeyh İmran e, Tepesi'nin isminin nereden geldiği ve buranın e, Mudurnu için öneminin ne olduğu konusunda dilimin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, Şeyh İmran Veli Hazretleri e, Mudurnu için inanç e, değeri ve bu tepeye de ismini vermiştir. Kendisinin kabri buradadır. E, Mudurnu için hani geç, geçmiş tarihine baktığımızda ne zaman e, nerede yaşadığı, doğum yılı, ölüm tarihi gibi kaynaklarda edinebildiğimiz herhangi bir veri yok. Yalnız e, tabii geçmişten günümüze kadar gelmiş e, bir maneviyatı söz konusudur. En büyük özelliği e, Şeyh İmran Veli Hazretleri'nin tabii geçmiş dönemlerdeki gerek insanların kıtlığı gerekse her şeye bu kadar rahat ulaşamamasından kaynaklı. Herkes herkesi düşünmek e, durumunda olduğu bir dönem. Şeyh İmran Veli Hazretleri de o dönemlerde e, asla ve asla kendisi e, yani bir komşusu, bir yakını veyahut misafiri, e, uzaktan da olsa bir misafiri olmadan kesinlikle yemek yemiyor. Yani bu konuda son derece hassas. E, Bundan dolayı da misafir olmadığı zamanlarda da oruç tutuyor. Yine böyle bir zamanda, e, oruçlu olduğu bir zamanda e, daha iftar saatine biraz zaman varken misafiri geliyor. Misafirini de iftara kadar aç bırakmak durumunda kalıyor veya kendisi yani oruçlu olduğunu söyleyerek misafirine hemen ikramda bulunmuyor. Daha sonrasında kendisinin maneviyatı ile ilgili herhalde ciddi bir e, sıkıntı yaşıyor. Yani böyle bir insan olmadığını düşünerek orayı terk ediyor. Ya ben de mevzuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Kendisi inzivaya e, çekilerek daha sonrasında işte bu tepede olduğuna e, inanılan, yani şu anda da kabrinin olduğunu e, düşündüğümüz yerde e, naaşı bulunuyor e, ve bu şekilde de hayata vefat ediyor. Ya benim e, kendisiyle ilgili edinebildiğim genel e, bilgi bu. E, eğer farklı bir durum olursa da yine e, sizinle paylaşmak isterim. E, bunun yanı sıra burada yine e, Filibeli e, Hacı Hafız Efendi var. E, Filibeli Hacı Hafız Efendi de e, Filibe kentinde dünyaya geliyor. İstanbul'da yirmi sekiz yaşına kadar eğitimler alıyor. Daha sonrasında Filibe'ye dönüyor. elli yıl boyunca Filibe'de e, bu almış olduğu eğitim e, çerçevesinde öğretmenlik yapıyor. Yani medreselerde, buralarda dini vecibelerini öğretmeye çalışıyor insanlara. Ee, daha sonrasında tabii savaş hali söz konusu olduktan sonra mübadele giriyor işin içerisine ve e, yine Filibeli Hacı Efendi de İstanbul'a geliyor. İstanbul'da kendisi e, görev istiyor Şeyhülislam'dan. Şeyhülislam tam kendisine görev vereceği sıra e, Mudurnu'dan yine hat, e, hani önde gelen e, Mudurnu'nun önüne gelenlerinden e, <clears throat> Hakkı Efendiler sülalesinden e, yine bir kişi diyor ki e, bize Mudurnu'ya gelsin ki en azından Mudurnu'da Yıldırım Beyazıt Camii var. Burada e, bu e, dini eğitimlerini versin. Aynı zamanda da bizlere ibadetlerimizi yaptırsın. Kabul ediliyor Şeyhülislam tarafından ve Mudurnu'da e, yaklaşık elli yılda Mudurnu'da görev yapıyor. yüz, e, yüz yirmi dokuz yaşına kadar da yaşadığı söylenir. Mudurnu'da da vefat ediyor kendisi. Bu arada değişik iller, yani çevre illerden gelen öğrencileri falan yetiştiriyor burada. Yani tamamen kendini maneviyata adamış bir zat aynı zamanda Filibeli Hacı Hafız Efendi. Burada bulunmasının sebebi de kendisi Şeyhül İmran'ın bu meziyetlerini biliyor ve bundan dolayı da diyor ki ben diyor vefat ettiğimde diyor Şeyh Ümran'ın yanına gömülmek istiyorum diye kendisi e, bu konuda <clears throat> talepte bulunuyor ölmeden önce ve kendisinin bu dileği yerine getiriliyor. E, dediğim gibi az önce çıkarken size bahsettiğim rampalar var. Çok dik bir yamaç burası. E, fakat o yamacı çıkarken insanlar mesela tarihten o dönemlerden e, gelen genel bilgi şöyledir. İnsanlar hiçbir şekilde zorlanmadan e, naaşını, cenazesini buraya çıkarabilmişlerdir. Yani e, böyle bir maneviyata da inanılır. E, kendisi de burada yatmaktadır. Umarım ikisinin de mekanı cennettir. E, Yani biz de elimizden geldiğince burada kendilerini anmaya özen gösteriyoruz. Her yıl e, Temmuz'un ilk haftası, şimdi pandemiden dolayı tabii gerçekleştiremiyoruz ama her yıl Temmuz'un ilk haftası mutlaka burada anma şenlikleri düzenlenir. E, pilavlar dağıtılır. Pilavlar hiçbir şekilde e, hani tamamen buradaki gerek esnafın gerek dışarıdan olan insanların katkılarıyla, yani bağışlarıyla burada kazanlarca pilav pişirilir. E, ve misafirlere yaklaşık on beş yirmi bin civarında da ziyaretçisi olur. Misafirlere de bu pilavlar ikram edilir. Ee, biz de bu anıları, bu güzellikleri burada yaşatmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hepinizi de dediğim gibi beklerim. Ee, buranın e, hani gerekse maneviyatı ile ilgili, gerek manzarası ile ilgili sizleri de buraya bekleriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dönüş yoluna geçtik. Az önce bahsettiğim e, hava muhalefeti biraz da zorlamaya başladı. Tek tük atıştırıyor. E, umarım ıslanmayız. Bir an önce eve de ulaşmak istiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten bunun için hani bir ekstrem kamp durumu söz konusu olsa insan bir şekilde kendisini idame ettirebilir belki ama e, şu anda öyle bir şeye ıslanmak için bir durum olmadığını düşünüyorum. O yüzden yavaş yavaş da dönüş yoluna geçtik. Tabii şimdi ciddi bir sert inişimiz var. Ondan dolayı da yine korunmak için rüzgarlığımı giydim. Umarım ıslanmadan düzgün bir şekilde de evimize varırız. Bir dahaki videoyu ne zaman çekebilirim bilemiyorum. Malumunuz bu hava muhalefeti biraz zorluyor bugünlerde. Önümüzdeki haftaya kadar da bu şekilde devam edeceğine dair meteorolojinin bil-, e, verdiği bilgiler söz konusu. Bakalım. Umarım en kısa zamanda sizlerle tekrar buluşuruz.
Bu arada kanalıma da abone olursanız beni memnun etmiş olursunuz. En azından e, yaptığım bir şeyin gerçekten birilerine ulaşmasını ve gerçekten düzgün bir şeyler yapmak istiyorum. E, benim için eleştirileriniz de çok önemli. Mümkün mertebe elimden geldiğince de <clears throat> eleştirilerinize de e, bütün saygımla uyarak kendimi de veya videolarımla düzeltmeye çalışacağım. Benden bu kadar. Hoşça kalın.